Ülke ekonomisi hakkında hiçbir şey düşünemiyorum. Berbat.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra sana göre en pahalı ürün veya ürünler neler?
Vallahi ben aynı zamanda çiftçilik yapıyorum. Hiç de memnun değilim.
Neyden memnun değilsin abi?
E, buğdaylarımız altı buçuk liraya buğday verdik. Ondan sonra asgari ücret zamı desen aynı. Ben emekliyim, yedi buçuk lira maaş alıyorum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Vallahi ben kendisini daha hiç görmedim ki.
Yaptığı faaliyetlerden memnun musun?
Memnunum.
Peki ne gibi yenilikler görmek isterdin bir çiftçi olarak?
Vallahi ben yenilikler, ekonomiyi düzeltmelerini e, öneririm. Bir de hayat pahalılığını düzeltmek zorundalar yani.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi nasıl buluyorsun?
Vallahi iyidir, benim için iyidir. Da ama
altmış bir altmış beş yaş üstü için toplu taşıma ücretlerinin yeniden geleceği konuşuluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
bence, bence gelmesi lazım. Gelmesi lazım. Çünkü ben on bir buçuk lira veriyorsam o da verecek. Onlar buraya on sefer gelip gidiyorlar. Ben iki sefer gelip gidemiyorum yani.